Arkadaşlar merhaba. Bu bölümde resimlerle, yani resimli uygulamalarla, görsellerle APA stilinde kaynakça yazımı nasıl yazılıyor arkadaşlar? Bunu anlatacağız arkadaşlar. Daha önce Erkan Tosun YouTube kanalında çok sayıda APA stilinde kaynakça yazımı videoları yer alıyor arkadaşlar. Hatta birinde de örnekle anlatım şeklinde <clears throat> kitaplar üzerinden, yani bir kitap makale kaynağı nasıl yazılıyor örnekler üzerinden de paylaşmıştım. Fakat burada biraz daha görselleri katarak APA stilinde kaynakça yazımı nasıl oluyor? Bundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Açık öğretim AÖF proje ödevi öğrencileri kaynakça yazımında bazen hatalar yapabiliyor arkadaşlar. Eksiklikler oluyor, eksik bilgiler yazılıyor. Bu konuya mahal vermemek adına arkadaşlar bu bölümde APA stilinde kaynakça yazımı nasıl yazılıyor? Görselleri de işin içine katarak yani doğru bir kaynakça nasıl yazılır? Bunu anlatacağız arkadaşlar. Şimdi APA stilinde kaynakça yazımı hakkında genel bilgiler aktarmak gerekirse proje ödevinizde kullandığınız kaynak bilgilerinin olduğu kaynakları ödevin son başlığını oluşturan kaynakça kısmında yazmanız gerekiyor. Yani ödevinizin en son başlığı kaynakça başlığından oluşması gerekiyor. Fakat kaynakça yazımı ödevin teknik boyutunu oluşturduğu için burada arkadaşlar eksiklikler kalabiliyor bazen. Bu yüzden kaynakça yazımının belli kuralları var arkadaşlar. Genel olarak öğrenciler kaynakça yazımında eksik bilgiler yazabiliyor dediğimiz gibi. Bu bakımdan kaynakça yazarken bilgileri doğru sırayla eksiksiz olarak yazmak gerekiyor arkadaşlar. Genel olarak kaynakça yazarken şu hususlara dikkat etmeniz gerekir. Kaynakça listesi yazımında APA'nın genel kurallarına uymanız yeterlidir. Yani şimdi tez makale çalışan arkadaşlar da var. Onlar APA'nın şimdi bağlı bulunduğu enstitü yani bölüm şeylere, başkanlıklara şey istiyor mesela tez yazım kılavuzunda APA'nın belli sürümleri var. 7. sürüm var, 8. sürüm var. Diyor ki tez yazımınızda diyor APA kuralları APA 8 sürümüne göre yapılması gerekir diyor. Burada ödev çalışmasında, AÖF proje ödevi çalışmasında arkadaşlar APA'nın herhangi bir sürümü olması gerekmiyor. APA'nın genel kuralları vardır arkadaşlar APA stilinin. Bunlara uymanız yeterlidir yani. 7. sürümü, 8. sürüm bu bizi ilgilendirmiyor AÖF proje ödevi yazımında. Önemli olan gerekli bilgileri doğru sıralama ile vermektir arkadaşlar. Belli bir yazım formatı var. Şimdi bir dahaki ekranda şablonları paylaşacağım ben. Kaynakça yazım şablonunu arkadaşlar. Daha sonra da örnekler üzerinden, resimler üzerinden anlatacağım. Ödev kaynaklarınızı, kaynakça listenizi yazarken kaynağın cinsine göre yazım formatı bulunuyor arkadaşlar. Bu ne olabilir arkadaşlar?
Kaynaklarınız nelerden oluşabilir? Kitap kaynağınız olabilir, akademik kitap. Makale kaynağı olabilir, tez olabilir, bildiri, sempozyum kaynakları olabilir. Onlar da makale formatında hazırlanıyor daha çok. İnternet kaynakları ve benzeri kaynakların belli bir yazım standardı var. Her bir kaynağın çeşidine göre farklı yazım standardı var arkadaşlar. Bu bölümün aslında ana konusunda bu oluşturuyor. APA stilinde kaynakça yazımda yazarın adını soyadını yazarken akademik ünvan, yani doktor, doçent, profesör gibi ünvanlar yazılmıyor arkadaşlar. Yani bir kitap kaynağı vardır mesela. Bunu bir doçent doktor hocamız hazırlamıştır. O yazarın adını soyadını yazarken başına doçent ya da profesör ünvanı yazılmaz. Kurum kısaltmaları dışındaki kelimeler tümü büyük harf olarak yazılmaz APA stilinde arkadaşlar. Mesela TÜİK yazarken tümü büyük harf olması gerekir tabii ki kısaltma olduğu için. Fakat mesela Erkan Tosun yazarken bir yazarın adını ya da bir eserin adını, mesela özel güvenlik yönetimi diye bir çalışma farz edelim. Bunların hepsi tümü büyük harf olmaz. Normal yazım kuralları dahilinde olur. Yani şeyler büyük harfle, baş harfler büyük harfle, diğerleri küçük harfle. Genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Yani Erkan Tosun yazarken Erkan'ın baş harfi büyük, Tosun'un baş harfi büyük. Özel güvenlik yönetimi derken özelin baş harfi büyük, güvenliğin G'si büyük. O şekilde arkadaşlar. Ekranda mesela APA stilinde kaynakça yazımı başlığımız var. O şekilde kelimelerin baş harfleri büyük arkadaşlar sadece. Bundan da bahsettik. Kaynakça listesinin genel olarak alfabetik sıraya göre yazılması önerilir denmiş. Bu bir kural değil arkadaşlar. Alfabetik sıraya göre yazılmazsa kaynakça listenizden tam puan gelmez mi? Gelir arkadaşlar. Bu bir kural değil. Daha şık durduğu için benim önerim bu şekilde arkadaşlar. Tam bilgilerine ulaşılamayan makaleler internet kaynağı olarak gösterilebilir. Mesela bir yazar ya da akademik ünvan olan bir hocamız bir şey paylaşmıştır, yazı paylaşmıştır, makale niteliğinde kaynakçası falan var. Fakat bu herhangi bir dergide yayınlanmamıştır, bir yerde yayınlanmamıştır. Fakat bir akademik profilinde mesela akademiyada bunu yayınlamıştır arkadaşlar. Kendi adı soyadı vardır, çalışmanın adı vardır ve kaynakçası, çalışmanın metni vardır arkadaşlar. Fakat bakarsınız bu aslında bir yerde yayınlanmamış, bir bilgileri yok yani dergi bilgileri hangi dergide yayınlandığına dair. Bunu da kullanabilirsiniz. Akademik nitelikli bir kaynak olduğu için yayınlanmasa bile bir yerde. Bunu yazarken mesela internet kaynağı olarak gösterebilirsiniz. Çünkü bir dergide yayınlanmamış, dergi bilgisi yok, cilt sayı numarası yok. Bunları şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu tür kaynakları Doğrudan internet kaynağı olarak gösterebilirsiniz. Bunda sıkıntı yok. İnternet kaynakları da nasıl gösteriliyor? Şimdi bölüm içinde değineceğiz. Kaynakça yazarken kelimelerin baş harfleri büyük olmalıdır. Anlattık arkadaşlar, biliyorsunuz. Her kelimenin baş harfi büyük olması gerekir. Tümü büyük harf değil de. Kelimelerin baş harfinin büyük olmasındaki kasıt daha şık duruyor yazım stilinde arkadaşlar. Kaynakçanız yoğun olarak akademik kaynaklardan oluşmalıdır. Akademik kaynaklar daha önceki ödev derslerimizde de bahsettiğimiz gibi arkadaşlar, bir akademik kaynağı göz attığınızda anlarsınız akademik kaynak nasıl olur arkadaşlar. Akademik kaynağın bir özet kısmı vardır, giriş kısmı vardır, alt başlıkları vardır, sonuç kısmı vardır ve kaynakçası vardır arkadaşlar. Sonunda hangi kaynakları kullandığına dair bir kaynakça listesi de yayınlanmıştır arkadaşlar. Akademik kaynaklar daha çok arkadaşlar dergilerde yayınlanır. Elektronik dergilerde, bilimsel dergilerde arkadaşlar. Yayınlandığı derginin adları da yer alır makalelerde mesela. Tezler zaten akademik kaynak olarak geçer arkadaşlar. Ve kitap kaynaklarını da kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Akademik kaynaklardan kastımız bu ve de AÖF kitaplarını da akademik kaynak olarak değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Akademik kaynakları da Google üzerinden arattırarak erişebilirsiniz arkadaşlar. Yani Google üzerinden ödev konunuzu içeren kelimeler üzerinden arattırabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra zaten birçok makale kaynağına, PDF'ine, daha sonra tez kaynaklarına ulaşabiliyorsunuz zaten. Evet arkadaşlar. Şimdi ödevin sonunda APA stilinde kaynakça yazımın belli bir formatı var dedik. Şimdi ekranda görüyorsunuz, bir şablon oluşturmuştum ben arkadaşlar. Mesela kitap kaynağı için yazarın soyadı adı, kaynağın yayın yılı, kitabın adı, yayınlandığı şehir, iki nokta üst üste yayın evinin adı. Kalın puntolarla, büyük puntolarla yazdığımız mesela bir örnek. Tosun Erkan, 2018 Kent Sosyolojisi Manisa Seçkin Yayıncılık arkadaşlar. Kitap kaynağı bu şekilde en basit mantıkla yazımı arkadaşlar. Yazarın soyadına adını yazdık. Bazen adının baş harfleri genel olarak yazılıyor aslında arkadaşlar. Bu şekilde yazım da olur. Mesela adının tam yazımı da olur. Fakat genelde adların baş harfleri soyadının tamamı yazılıyor arkadaşlar. Parantez içinde kaynağın yılı, kitabın adı, yayınlandığı şehir, yayın evinin adı. Kitap kaynağı bu şekilde arkadaşlar. Makale kaynağı var hemen altında. Yazarın soyadı adı, daha sonra makalenin yayın yılı, makalenin adı, makalenin yayınlandığı derginin adı, derginin cilt sayı numarası ve makalenin dergideki sayfa aralığı arkadaşlar. Kaçıncı sayfada başlayıp kaçıncı sayfada bitiyor. Ekranda görüyorsunuz. Tosun Erkan 2018 Küreselleşme ve Göçmüş makalenin adı. 2018 yılında yayınlanmış Erkan Tosun'un bir yayını. Sosyoloji ve Toplum dergisinde yayınlanmış. Derginin cildi 5, sayı numarası 12, 2 nokta üst üste. Makale ilgili dergide 22. sayfadan başlayıp 45. sayfada bitiyormuş arkadaşlar. Bu şekilde. Editörlü kitap için arkadaşlar, editörlü kitaptan kastımız AÖF kitaplarını değerlendirebilirsiniz en basit mantıkla.
Yazarın soyadı adı. Burada bölüm yazarı ya da ünite yazarı arkadaşlar. Başa yazılıyor, en başa. Kitabın yayın yılı. Daha sonra bölüm veya ünitenin başlığı. Daha sonra editörlerin veya editörün adı soyadı. ED şeklinde editör olduğunu kısaca belirtiyoruz. Daha sonra kitabın adı arkadaşlar. Daha sonra ilgili ünitenin, yani baz aldığımız ünitenin kitabın içindeki sayfa aralığı. Kaçıncı sayfada başlayıp kaçıncı sayfada bitiyor. Manisa Seçkin Yayıncılık demiş. Yani basılan şehir, yayın evinin adı arkadaşlar. Örneğimiz var, görüyorsunuz. Tosun Erkan yazarın adı, bölüm yazarının Erkan Tosun. 2018 kitabının yayın yılı. Gecekondulaşma ve Göç ünitenin adı. Zehra Topal editörmüş. Göç Sosyolojisi kitabın adıymış. Daha sonra Gecekondulaşma ve Göç adlı ünite kitapta 45. sayfada başlayıp 76. sayfada bitiyormuş arkadaşlar. Seçkin Yayıncılık tarafından yayınlanmış bir kitapmış bu. Manisa ilindeymiş Seçkin Yayıncılık. Bu şekilde arkadaşlar. AÖF kitabı olursa Eskişehir Anadolu Üniversitesi şeklinde yazılması yeterlidir arkadaşlar. İnternet kaynağı için en basit mantık arkadaşlar, açık linkini yazıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü şeyde mesela bir sayfaya bağlandığınızda üst tarafta araç çubuğunda linki biliyorsunuz. Onu kopyalayıp o açık linki yazıp erişim tarihi 2 nokta üst üste gün ay yıl olarak 18.01.2018 şeklinde belirtmişiz mesela. İnternet kaynakları da en basit mantıkla bu şekilde belirtiliyor arkadaşlar. Fakat daha kapsamlı çalışma yapacak tez makale çalışan arkadaşlar için farklı önerilerim var internet kaynakları için arkadaşlar. Fakat siz AÖF proje ödevi öğrencileri için kaynakça yazımında en basit mantık bunu bilmeniz yeterlidir arkadaşlar. Fakat kaynaklarınız dediğim gibi internet kaynakları kaynağı yoğunluklu değil de daha çok makale, tez, kitap kaynağı yoğunluklu olsun yani. 6 tane kaynağınız varsa bir tanesi internet kaynağı olsun, 5 tanesi makale tezden oluşsun mesela. O şekilde öneri yapabilirim. Devam edelim şimdi. Şimdi arkadaşlar bölümün başında da dediğimiz gibi resimler üzerinden şimdi nasıl yazılıyor? Mesela kitaplar, makaleler olsun, editörlü kitaplar olsun arkadaşlar, tezler olsun, hepsinin bir yazarın adı, yazarların adları vardır. Çalışmanın adı vardır arkadaşlar. Bu hangi yılda yayınlanmıştır? Onun adı vardır. Bunların bilgileri hep ilk kapaklarda, iç kapaklarda, birinci, ikinci sayfalarda yer alır arkadaşlar. Mesela ekranda bir tane kitap kaynağımız var mesela. Bu dönem arkadaşlar Türk Dili ve Edebiyatı yani Edebi Metin İncelemeleri proje ödevi konumuz neydi? Saatleri Ayarlama Enstitüsü romanının incelenmesiydi. O romanı aldım arkadaşlar kitap kaynağı olarak mesela ben. Bunu kaynakçada nasıl belirtebilirim, nasıl yazacağız? Buna bir bakalım arkadaşlar şimdi.
Şimdi yazarımız kim? İşaretliyorum tek tek. Ahmet Hamdi Tanpınar. Bunu nasıl yazıyoruz? İngilizce standartta soyadı adı şeklinde arkadaşlar. Şimdi en alta bakın. Görüyorsunuz Tanpınar virgül HA. İki adlı olduğu için sondan başa doğru adları yazıyoruz. Ahmet Hamdi HA yani Tanpınar virgül HA şeklinde. Bu şekilde yazdım yazarı. Daha sonra şeye bakın, tekrar işaretledim. Kitap kaç yılında yayınlanmış arkadaşlar? En son baskısı 2008. Bunu da yazıyorum. 2008 en altta yazdım, görüyorsunuz parantez içerisinde. Devam ediyorum. Kitabın adı Saatleri Ayarlama Enstitüsü. Bunu yazacağım şimdi de. Yazıyorum. Saatleri Ayarlama Enstitüsü. Evet, dediğim gibi arkadaşlar daha önceki bir önceki ekrandaki şablona uyarak o sıralamayla altta yazıyorum şimdi tek tek arkadaşlar. Devam edelim. 13. baskıymış. Eğer baskılı bir yayınsa bu arkadaşlar, kitaplar mesela eski basımdır. İlk olarak ne zaman yayınlanmış bu kitap? 1961'de. O zamandan beri sürekli yeni baskılar olmuş. Bu 13. baskıymış benim okuduğum kaynak arkadaşlar. Bunu da yazmam gerekir tabii ki. Yazdım 13. basım arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Yayın evinin adı. Hangi yayın eviymiş bu? Bak işaretledim en üstte Dergah Yayınları. Bunu da baz alıyorum. Dergah, İstanbul Dergah Yayınları. Dergah Yayınları İstanbul'daymış. Zaten İstanbul diye adresler yazıyor arkadaşlar. Sağ taraftaki sayfanın içeriğine bakarsanız. Evet, kitap kaynağı bu şekilde arkadaşlar. Çok zor değil yani. Ne yaptık? Yazarın soyadı adı. Kaynağın yılı parantez içerisinde. Yayınlandığı yıl yani. Daha sonra kitabın adı. Daha sonra kaçıncı basımsa o basım. Eğer bir basımlı kitapsa yani tekrar tekrar basıldıysa. Ve İstanbul Dergah Yayınları yani yayın evinin adı. Şimdi makale kaynaklarına geçelim arkadaşlar. Bir makale var. Türk tipi Y kuşağı arkadaşlar. Sosyoloji proje ödevinden almış olduğum bir kaynak bu. Bu döneme ait arkadaşlar. Şimdi bunu yazalım. En altta şimdi üstten işaretleyeceğim makale üzerinde. Mesela ilk olarak neyi yazmamız gerekiyordu bizim? Yazarın soyadı adı. Kimmiş? Zeki Yüksekbilgili. Hemen alta yazıyorum. Alta dikkat edin. Yüksekbilgili virgül Z. Soyadı adı yani. Adım baş harfi. Devam ediyorum arkadaşlar. 2013 yılında yayınlanmış bu çalışma arkadaşlar, makale. Hemen yazıyorum altta. 2013. Daha sonra devam ediyorum. Makalenin adı Türk tipi Y kuşağı. Hemen yazıyorum alta. Türk tipi Y kuşağı arkadaşlar yazdık. Tırnak içinde daha şık duruyor arkadaşlar makale adları. O yüzden ben bu şekilde yazıyorum italik olarak. Daha sonra derginin adı neymiş? Elektronik Sosyal Bilimler Dergisi. Bunu da kalın puntolarla yazalım mesela. En alta yazıyorum, görüyorsunuz. Elektronik Sosyal Bilimler Dergisi.
Cilt kaçmış? 12 arkadaşlar. 2013'ün yanında hemen yukarıda işaretledim, görüyorsunuz. Alta yazacağım hemen. 12. Sayısı kaçmış? 45 hemen onun yanında. Hemen onun yanında da parantez içerisinde altta 45'i yazdım. 2 nokta üst üste koydum. Sayfa aralığını genel olarak veriyorlar makalelerde de arkadaşlar. Verilmezse de ilk sayfanın numarasına bakarsınız. Son sayfanın numarasına bakarsınız arkadaşlar. Araya tire çekersiniz. Sayfa aralığı odur zaten. Hemen alta en sona da onu yazıyorum, görüyorsunuz. Evet, yazdık. Bunun şablonu da bu şekilde. Yüksek Bilgili Z 2013 Türk Tipi Y Kuşağı Elektronik Sosyal Bilimler Dergisi 12'ye 45 2 nokta üst üste 342 2 353 şeklinde yazdık arkadaşlar. Tek tek de bulduk makalenin. Makalelerde genelde ilk sayfada bütün bilgiler yazar arkadaşlar. Oradan çekiyorsunuz. Yani oradaki bilgileri, bizim istediğimiz bilgileri belli sıralama ile yazmak. APA stilinde kaynakça yazımı bu şekilde arkadaşlar. Devam ediyorum. Şimdi bir AÖF kitabını inceleyelim arkadaşlar. Editörlü kitap bağlamında arkadaşlar. Bu bir editörlü kitap, yani üniteler olan bir kitap diyelim. Türk Dış Politikası kitabıymış arkadaşlar. Türk Dış Politikası bir kitabı arkadaşlar. Bu tarih proje ödevinde, tarih programında yer alıyor arkadaşlar. Onun kaynağı bu. Oradan derlemiştim. Şimdi bunu yazalım mesela. Onun da belli bir yazım stili vardı biliyorsunuz. En başa ne yazacaktık biz? Ünite yazarı veya yazarlarını arkadaşlar. Hüseyin Bağcı, yani alacağım ünitenin yazarı Hüseyin Bağcı'ymış arkadaşlar. 5 veya 6. üniteymiş bu. Hemen başa yazıyorum. En alta görüyorsunuz. Bağcı H. Kaç yılında yayınlanmış bu? Hemen görüyorsunuz. İşaretledim, kırmızı yuvarlak için aldım. 2018'de yayınlanmış bu kitap. Hemen yazıyorum. 2018. Ünitenin adı neymiş? Görüyorsunuz. 1970-80 Türk dönemi dış politikası. Hemen onu da yazıyorum arkadaşlar. Yazdık. Daha sonra editör kimmiş? Editörler yani. Hüseyin Bağcı ve Kemal Yakut. Onu da yazdım arkadaşlar. Hüseyin Bağcı ve Kemal Yakut editörler. Şimdi bunlar tek editör olsaydı, sadece Kemal Yakut olsaydı Kemal Yakut editör diye yazacaktım. İki tane editör olduğu için Hüseyin Bağcı ve Kemal Yakut ikisini de yazdım, editör diye yazdım. Eğer 3 ve daha fazla editör olmuş olsaydı arkadaşlar, 3 kişi ve daha fazla editörlerden oluşan bir kitap olsaydı ben ne yapardım? İlk editörü yazardım ve diğerleri şeklinde eklerdim. Hepsini tek tek yazıp da yani böyle kelime karmaşasına yol açmazdım arkadaşlar. Devam edelim şimdi de. Kitabın adı Türk Dış Politikası bir, görüyorsunuz en solda yukarıda kalın puntolarla. Onu da yazacağım. Türk Dış Politikası bir hemen en altta yazdım, görüyorsunuz. İkinci satıra geçtim. Yetmediği için satır. Devam ediyorum. Sayfa aralığını yazacağım şimdi bak. İçindekiler kısmında Türk dönemi dış politikası 178'de başlıyormuş, 201'de bitiyormuş. Şimdi bunu da yazalım. En altta görüyorsunuz, ekledim şimdi. SS 178'e 201. Bunu da ekledik arkadaşlar. Ve Yayın evinin adını yazacağız. Eskişehir'de yayınlanmış, Anadolu Üniversitesi yayınıymış bu. Hemen ekliyorum. Eskişehir Anadolu Üniversitesi. Evet arkadaşlar, editörlü kitabın yazımı da bu şekilde arkadaşlar. Ne yaptık? Ünite yazarının soyadı adı, daha sonra ünitenin adı, daha sonra editörlerin adı soyadı, daha sonra kitabın adı, ünitenin başlangıç ve bitiş sayfa aralığı ve yayın evinin adı Eskişehir Anadolu Üniversitesi arkadaşlar. Bu şekilde editörlü kitabı da yazmış olduk. Şimdi tez kaynağını inceleyelim mesela. Tezimiz var, tez kaynağına ulaşmışızdır. Bunu ödevde kullandıysak kaynakçada nasıl yazabiliriz? Biliyorsunuz tarih proje ödevi öğrencilerin bu yılki konusu, ödev konusu Augustinus'un Tanrı Devleti eseriydi arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili bir test var arkadaşlar. Bunu nasıl yazabiliriz tez kaynağına? Buna bir bakalım. Yazarın adı soyadı kimmiş? Emine Saadet Öner. Hemen yazıyoruz. Öner virgül SE. Soyadını yazıyoruz virgül. Daha sonra iki adında baş harflerini nokta nokta şeklinde yazdık. Daha sonra 2008'de yayınlanmış bu tez. Hemen yazıyorum. 2008 parantez içerisinde. Daha sonra eserin adı Augustinus'un Tanrı Devleti. Hemen devam ediyorum. Augustinus'un Tanrı Devleti. Neymiş bu? Yüksek lisans teziymiş arkadaşlar. Onu da yazacağız şimdi. Doktora tezi pardon, yüksek lisans değil. Augustinus'un Tanrı Devleti hemen altında yazıyor doktora tezi diye. Bunu da ekliyorum, en alta görüyorsunuz. Ve enstitü üniversite adını yazacağım en sona da. Kimmiş, neymiş? Marmara Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü. Hemen en sona da onu ekliyorum, görüyorsunuz. Marmara Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü arkadaşlar. Tezler de bu şekilde yazılıyor arkadaşlar. Çok karmaşık bir şey değil arkadaşlar. Evet. Ne yaptık? Yazarın soyadı adı, kaynağın yılı, tezin adı, ne tezi, cinsi, tezin cinsine, yüksek lisans mı, lisans mı, doktora tezi mi onu yazdık. Ve üniversite ve enstitü adını yazdık arkadaşlar. Devam edelim. Ve internet kaynaklarına bakalım arkadaşlar. Bir internet sayfasını ödevde nasıl kullanabiliriz kaynak olarak arkadaşlar? Ekrandaki bir internet sayfasına erişmiş olalım. Mesela linki nasıl alıyoruz? Yukarı işaretledim bak görüyorsunuz araç çubuğuna. Orası link oluyor arkadaşlar. Onu tarayıp işaretleyip kopyalıyoruz. Ödevimize yazacağız linki. Görüyorsunuz en alta ekledim linki. Daha sonra erişim tarihi gün ay yıl olarak 21.11.2022. Bu şekilde en basit mantıkla bu şekilde eklemek uygundur ödevi arkadaşlar. İnternet kaynağı da bu şekilde. Şimdi arkadaşlar farklı bir kritik nokta var. Şimdi iki yazarlı bir esere ulaşırsak kitap olabilir, makale olabilir, tez olabilir. Tezler genelde iki yazarlı olmuyor da. Kitap makale gibi düşünelim mesela, editörlü kitaplar gibi düşünelim. Ekranda altta görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi makale içinde bakalım. Görüyorsunuz bir tane Mehmet Kayıran var bir yazar. Bir de Mustafa Yahya Metintaş var. Şimdi bunu nasıl yazacağım? Görüyorsunuz. Sadece yazarlara dikkat edelim arkadaşlar. Diğerleri zaten makale yazımıyla, editörlü kitap yazımıyla aynı arkadaşlar. Zaten makale kaynağıymış bu. Kayıran M nokta V Metintaş YM arkadaşlar. Araya V koyuyoruz sadece iki yazarlı olduğu için. Aynı editörlü az önceki editörlü kitapta yazdığımız gibi arkadaşlar. İki yazarı da yazıp araya V bağlacı koyuyoruz arkadaşlar. İki yazarlı bu şekilde arkadaşlar. Üç yazarlı olsaydı mesela Kayıran ve diğerleri şeklinde yazmak yeterliydi arkadaşlar. Üç yazarı da tek tek yazmaya gerek yoktu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir de kitap kaynağı üzerinden değerlendirmek gerekirse Z kuşağı bir nesli anlamak iki kişi yazmış. Profesör Doktor Ercan Yılmaz, uzman Abdullah Aktürk. Bu iki yazarı da altta yazdım görüyorsunuz arkadaşlar. Yılmaz E ve Aktürk A şeklinde yazdım arkadaşlar. Bu iki yazarlı bu şekilde. Tek yazarları biliyoruz zaten. Şimdi üç yazarlıyı bakalım. Altta dikkat edin. Görüyorsunuz Yılmaz E ve diğerleri şeklinde yazdım arkadaşlar. İlk yazarı yazdım ve diğerleri şeklinde. Diğerleri aynı zaten. Yazarlara bu şekilde dikkat edin. Birden fazla yazar olursa iki yazarlı ve bağlacıyla yazılıyor. Üç ve daha fazla yazarlı olursa arkadaşlar ve diğerleri şeklinde yazmak yetiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu bölümde ne yaptık? APA stilinde kaynakça yazımı görsellerle birlikte nasıl yazılıyor? Bunu inceledik arkadaşlar. APA stilinde kaynakça yazımı noktasında çok geniş detaylı video anlatımlar da şeyde yer alıyor arkadaşlar. Erkan Tosun YouTube kanalında. Metin içinde referans gösterimi nasıl oluyor? APA stilinde kaynakça yazımı nasıl yapılıyor? Daha detaylı şekilde de yer alıyor arkadaşlar. Bunu daha görsellerle pekiştirmek açısından, daha akılda kalıcı olması açısından görsellerle yapmaya çalıştım bu bölüm arkadaşlar. Ekstra sorularınız olursa arkadaşlar APA stili hakkında, proje ödevi yazımı hakkında bana ekrandaki iletişim adreslerim üzerinden erişebilirsiniz. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Teşekkürler.